Bugün masada çok büyük konular var. Doların geleceği ve altının bu inanılmaz yükselişi. Gelin bu karmaşık görünen denklemi birlikte çözelim.
Hadi hiç vakit kaybetmeden en can alıcı soruyla başlayalım. Dünyanın rezerv parası yani Amerikan doları bilerek ve istenerek mi yok ediliyor? Biliyorum ilk başta kulağa biraz komplo teorisi gibi geliyor, değil mi? Ama inanın arkasındaki argümanlar oldukça ciddi.
İşte her şey bu akıl almaz rakamla başlıyor. 38,5 trilyon dolar. Evet, yanlış duymadınız. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal borcu. Rakam o kadar devasa ki yani pek çok uzmana göre bu borcun geleneksel yollarla ödenmesine artık imkan yok.
Peki bir ülke ödeyemeyeceği kadar büyük bir borçla ne yapar? Nasıl kurtulur? İşte analiz ettiğimiz kaynaklara göre cevap hem çok basit hem de bir o kadar şok edici. Borcu ödemiyorsun, borcun yazıldığı paranın yani doların değerini yok ediyorsun.
Ve bu fikir öyle havada kalan bir teori de değil. Eski Başkan Trump'a atfedilen şu söz durumu çok net özetliyor aslında. Dolar düşerse umurumda olmaz. Bakın bu Amerikan politikasında resmen bir devrim demek. Artık zayıf dolar bir sorun olarak değil, tam tersine bir çözüm olarak görülüyor. İşte bu devalüasyon planının oyun kitabı da tam olarak böyle işliyor. Adım 1. Devasa bir borç biriktiriyorsun. Adım 2. Sonra bu borcu eritmek için yüksek enflasyon yaratıyorsun. Yani paranın değerini düşürüyorsun. Ve adım 3. Borcunun gerçek değerinin buhar olup uçmasını izliyorsun. Şöyle düşünün, 30 yıl önce aldığınız bir ev kredisini bugünün pula dönmüş parasıyla tık diye ödemek gibi bir şey bu.
Ve sakın ha bunun sadece bir teori olduğunu düşünmeyin. Bu olay şu an gözlerimizin önünde yaşanıyor. Bakın dolar sadece son bir hafta içinde euro ve altın karşısında değerinin %2,5'unu kaybetmiş durumda. Yani süreç çoktan başlamış bile.
Peki, dolar böyle erirken akıllı para nereye gidiyor? İşte şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Cevap aslında çok net. Yatırımcılar paralarını koruyabilecekleri güvenli limanlara koşuyor. Yani altına, gümüşe, kısacası sert varlıklara. İşte bu noktada rakamlar gerçekten de heyecan verici bir hal alıyor. Kaynaklarımızın işaret ettiği yeni hedef ne biliyor musunuz? Altının onsu için tam 5555 dolar. Yani o geçtiğimiz günlerde gördüğümüz rekor seviyeler anlaşılan o ki sadece bir başlangıçmış.
Ve durun, bitmedi. Bu ralli sadece altınla sınırlı değil. Gümüş için de bir o kadar iddialı bir hedef telaffuz ediliyor. Ons başına 155 dolar. Yani mevcut seviyelerin kat be kat üstünden bahsediyoruz. Şimdi şunu çok iyi anlamamız lazım. Bu artık birkaç yatırımcının konuştuğu niş bir konu değil. Milyarder yatırımcı Ray Dalio'nun da dediği gibi altın artık diğer tüm para birimlerini geride bırakıp dolardan sonra dünyanın en önemli ikinci parasal varlığı haline geldi. Resmen dünyanın ikinci para birimi.
Peki kim alıyor bu altını gümüşü? İşte bu tablo dolara olan güven kaybının ne kadar genele yayıldığını çok net gösteriyor. Merkez bankaları, hazine bakanlıkları, hatta Tether gibi dev kripto fonları. Herkes ama herkes dolardan kaçıp fiziksel altına sığınıyor.
Tamam, şimdi bu küresel fırtınanın yavaş yavaş bizim kıyılarımıza, yani Türkiye'ye nasıl vurduğuna bakalım. Çünkü ne yazık ki bu küresel değişimler Türkiye sanayisi için bir nevi idam fermanı anlamına gelebilir.
Şimdi bakın, yıllardır Türkiye'nin ekonomik modeli çok basitti. Avrupa'nın arka bahçesi, yani üretim üssü olmak. Ama artık oyunun kuralları tamamen değişti. Avrupa Birliği'nin Hindistan ve Güney Amerika'daki Mercosur ülkeleriyle imzaladığı devasa anlaşmalar bu modeli yerle bir etti.
Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in şu sözü aslında her şeyi tek başına özetliyor. Hindistan'la anlaşmaların anasını imzaladık. İşte bu tek cümle Türkiye için bir devrin sonu demek. Çünkü bu Asyalı ucuz üretim devlerine Avrupa kapılarının sonuna kadar açıldığı anlamına geliyor.
Peki bunun Türkiye'ye etkisi ne olacak? İşte en kötü tarafı da bu. Gümrük Birliği Anlaşması yüzünden Hindistan ve Çin'den gelen o gümrüksüz ve ultra ucuz ürünler artık sadece Avrupa'yı değil, doğrudan bizim kendi pazarımızı yani Türkiye'yi de istila edecek. Düşünün, Türk sanayicisi kendi evinde inanılmaz bir haksız rekabetle karşı karşıya kalacak.
Yani sonuç acı ama çok net. Türkiye'nin on yıllardır üzerine kurduğu o ekonomik model artık geçerli değil, çöktü. Bu ne demek? Ülke genelinde sayısız fabrikanın, milyonlarca işin doğrudan tehdit altında olması demek.
Peki, bu kadar karamsar bir tablo çizdikten sonra birey olarak biz ne yapabiliriz? Tüm bunlardan çıkarmamız gereken ders ne? İşte dördüncü ve son bölümde bu yeni ve zorlu gerçeklikte kişisel servetimizi nasıl koruyabileceğimize odaklanacağız.
Kaynaklarımızın tavsiyesi aslında çok açık ve net. Tüketim modundan çıkıp varlık biriktirme moduna geçin. Yani değeri sürekli düşen kağıt parayı elinizde tutmak yerine onu hükümetlerin tek bir kararla değersizleştiremeyeceği somut varlıklara, yani altın, gümüş gibi değerli metallere dönüştürün. Satın alma gücünüzü ancak bu şekilde koruyabilirsiniz.
Ve bu analizi aslında hepimizin kendine sorması gereken o en temel soruyla bitirelim. Değeri sürekli eriyen bu kağıt para dünyasında gerçek değeri elinde tutan şey nedir? İşte bu sorunun cevabı belki de sizin ve ailenizin finansal geleceğini şekillendirecek en önemli cevap olacak.